Eğitim sistemi yapboz tahtasına döndü. 17 eğitim müfredatı ve 5 sınav sistemi değişikliğiyle dinci ve milliyetçi eğitime geçiş için yıllardır yoğun bir çaba içerisinde. Eğitim Sen'den Zeliha Danyeli, iktidarın son müfredat taslağıyla fikriyatını kalıcılaştırmayı hedeflediğini söyledi. Eğitim Bakanlığı, tüm öğretim kademelerindeki zorunlu derslere ait Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli müfredat taslağını 26 Nisan'da önerilere açtı. İktidarın son taslağı eğitim örgütlerinin tepkisine neden oldu ve dinci ve milliyetçi bir eğitime geçişin son adımı eleştirileri yapıldı. 2002 yılından bu yana 9 farklı isim Eğitim Bakanlığı'nın başına getirildi. Bu süreçte tam 17 kez müfredat değiştirildi. Özellikle 4+4+4 sistemi sonrası okullarda din eğitimleri gündeme geldi. En son Çevreme Duyarlıyım, Değerlerime Saygılıyım, ÇEDES protokolü sonrası imam, vaiz ve din adamları tarafından öğrencilere değerler eğitimi adı altında din eğitimi verilmeye başlandı. Hazırlanan 18. son müfredat taslağında ise demokratik değerler ve bilimi esas alan eğitim tamamen geri plana itildiği eleştirileriyle gündemde. 17 eğitim müfredatı ve 5 sınav sistemi değişikliğiyle dinci ve milliyetçi eğitime geçiş için yıllardır yoğun bir çaba içerisinde. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası, Eğitim Sen, İzmir İkinoğlu Şube Başkanı Zeliha Danyeli, iktidarın son müfredat taslağıyla fikriyatını kalıcılaştırmayı hedeflediğini söyledi.
Aslında bir müfredat değişikliği yapılırken mutlaka işin özneleri olan öğretmenlerin fikirleri, eğitim sendikaları, eğitim sendikalarının fikirleri mutlaka alınması gerekirken AKP iktidarı ne yazık ki kapalı kapılar ardında kendi ideolojisine göre müfredat belirliyor ve 18 kez de müfredat değişikliği gerçekleştirmiştir. Bu müfredat değişikliklerini kapalı kapılar arkasında gerçekleştiriyor. Aslında bu müfredat değişikliği yapılırken mutlaka eğitim emekçilerine, eğitim bilimcilerine, eğitim sendikalarına son düşünceleri alınması gerekirken ne yazık ki kapalı kapılar ardında gerçekleştiriyor. Tabii ki burada yapılmak istenen aslında tabii ki AKP iktidarının kendi ideolojisine uygun bir müfredat oluşturmaktır. Çünkü her zaman şu bir gerçektir ki bir toplumun eğer mühendisliğini gerçekleştirmek istiyorsa buna en belirleyici olan eğitimdir. AKP de bu farkında olduğundan, bu bilindiğinden dolayı eğitimi araç olarak kullanmaktadır. Kendine göre bir toplum dizayn edebilmek için yapılırken mutlaka bilimsel olmak zorunda, demokratik olmak zorunda, eşitlikçi, toplumsal cinsiyet eşitlikçi olmak zorunda ve aynı zamanda laik bir eğitim olmak zorunda. Ana dilinde eğitiminde gözetilmesi gerekiyor. Çünkü bizim toplumumuz oldukça farklı kültürlerden, farklı etnik kökenlerin sahip olduğu bir toplum olduğundan dolayı bu tür şeylerin dikkate alınması önemlidir. Ama ne yazık ki tekçi, dinci bir zihniyet oluşturmak isteyen AKP iktidarı bu yönde eğitim müfredatına kendi istediği şekilde değişiklikler yaratmaktadır. Ülkenin Cumhurbaşkanı Şu söylemiyle aslında tamamen eğitim politikasının ne yönde evrilmek istediğinin göstergesidir. Göstergesini ortaya sergilemektedir. Biz evet iktidardayız ama fikriyatımız hala iktidarda olamamıştır söylemiyle aslında kendi fikriyatlarını toplumun tüm alanlarına empoze etme çabası içerisinde olduklarının ayak sesleriydi bu söylemleri. Ve eğitimi de bu şekilde kullanarak kendi zihniyetleri, tekçi, dinci zihniyetini ortaya koymak isteniyor. Özellikle burada dinci ve tekçi bir anlayışla bir eğitim sistemini oluşturması evet büyük tehlikenin ayak sesleridir. Çünkü burada tekçi olması tek bir anlayışın hakim olmasına beraberinde getirmektedir. Diğer tüm anlayışları, tüm kesimleri yok sayan, ötekileştiren bir durumu ortaya koyacaktır. Ve aynı zamanda demokratik işleyişe de ters düşen bir durumdur. Özellikle son müfredatta bilimsel akademik olan derslerin kaldırılıp yerine daha çok dini derslerin arttırılması, milliyetçi söylemlerin arttırılması burada şunu beraberinde getirecektir. Düşünmeyen, sorgulamayan, eleştirmeyen ve aynı zamanda kendi haklarını savunmayan, her şeyi olduğu gibi kabul eden bir neslin oluşmasına neden olacaktır. AKP iktidarının zaten istediği nesil de böyle bir nesil. Ama biz Eğitim Sen olarak kesinlikle bilimsel, laik, demokratik, toplumsal cinsiyet eşitlikçi, ana dilinde eğitimi savunmaktan vazgeçmeyeceğiz. Çünkü biliyoruz ki bu ülkenin geleceği ancak böyle bir nesil yetiştirdiğimiz zaman, bu ilkeler doğrultusunda nesil yetiştirdiğimiz zaman ülke aydınlık bir geleceğe sahip olacaktır.